Yenileceksin lan, adamı hasta etme, yenileceksin. Vallahi kafayı atarım sana.
Ya Burhan abi bak güreşte, bilek güreşinde iyiyim. Cem abi yendim, Kubilay abi yendim. Sana mı yenileceğim? İnandırıcı olmaz ya.
Lan! Pabucumun çak bilmiş çaycısı. Çaycı, yenileceksin. Şahika Hanım'ın gözünde beni rezil edeceksin değil mi? Gözlerim bulandı lan böyle bağırırken. Yenileceksin lan!
Ya Burhan abi diyelim ki ben sana yalandan yenildim. Ötekilerden birine yenilirsen ne olacak?
Yok vallahi ben Burhan'a yenileceğim. Eşyalarımı salondan kaldırıp yerleştirmesi karşılığında anlaştık değil mi?
Doğru. <laughs> Ayarladım.
Aa, Burhan'ım da gelmiş. Burhan, sen de bilek güreşi şampiyonumuza katılacak mısın?
<laughs> Katılmaz mıyım Şahika Hanım? Tabii ki katılacağım. Benim kol kaslarım acayip güçlüdür. Gel Tanrıverdi.
Yok ya, önce en güçsüzünden başlayacaksın. Hadi Yaprak, hadi bebeğim.
Ama ben yapamam ki, benim kollarım çok ince, acıyor.
Aa, ama kural bu. Oyun bozanlık yapma kız. <laughs> Vallahi seni hayat enerjimle döverim ha.
Gel. Ya Yaprak, vallahi canını acıtmayacağım. Gel.
Haydi bakalım. Hazır mısınız? 1, 2, 3.
Hadi Yaprak. Bravo.
Vay be, bravo be! Bravo Yaprak!
İlk defa birini yendim.
<laughs> Ay Burhan'ım, sen beni güldürdün, Allah da seni güldürsün be. <laughs> Ya şunu bile yenildin kız.
Kız mı?
He kız. Kız, yenildin kız. Ay öldürüyor bunun konuşması beni.
Nasıl yani? Ne var benim konuşmamda? Daha açık olabilir misiniz lütfen?
He olabilirim. He olabilirim. Ay Burhan'ım yerim ben seni ya.
Vallahi yatırımının ne olduğunu bilmeden nasıl sana borç vereyim ya?
Ya Kubilay, bu kadar zamandır dostluğumuz var. Sen benim en iyi arkadaşımsın bir yerde.
Nerede?
Nasıl yani? Arkadaş değil miyiz biz ya?
<laughs> Canım, bunca zamandır bizim aile arkadaşlığa güvenseydi batmıştık biz ya. Biz fizibilite raporlarına güveniriz Sacit. Var mı sizde öyle bir şey?
Abi onun tam olarak ne olduğunu anlatırsan bir şeyler ayarlarız yani. Oo Latif Bey hoş geldiniz. Sacit, antikacı abimiz.
Aa, hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun.
Hoş bulduk. Bunlar mı?
Ha işte öyle bir bakın diye. Torbada başka şeyler de var ilgilenirseniz.
Yok. Bu parça ilgimi çekti.
Bravo Burhan! Bravo!
Vay Burhan!
Ya bu adamın ne kadar acı bir kuvveti var. Pes.
Ayol yaprağa niye yenildin o zaman?
Kız üzülsün istemedim Şahika Hanım. Kibar bir insanım, Nişantaşı çocuğuyum. Eski İstanbul terbiyesi diyelim.
Terbiyesi mi? <laughs> Ay terbiyesi diyor ya. Eski İstanbul terbiyesi diyor.
Ya siz benim konuşmamla dalga mı geçiyorsunuz Şahika Hanım?
Latif Bey, dükkanınız nerede sizin canım?
Çukurcuma'da. Bekleriz efendim.
Mersi. Buyurun. Kubilay Peynircioğlu bende.
Sizi duymuştum. Çok memnun oldum.
Güzel vazoymuş bu. Satıyorsan bana sat Sacit.
Yok. Önce ben gördüm.
Allah Allah.
Ya Sacit, paraya ihtiyacın var ya. İşte sana trink para. 18. yüzyıl falan sanırım bu ha Latif Bey. Sacit, 10.000 YTL verin buna canım.
Ne?
Ben bunu iki katına satarım. Hazır müşterisi var.
Hı, ama benimki keş para ya.
Oh. Yok. Israr ediyorum.
Durun durun tamam canım, sakin. Burada başka şeyler de var ya. Onlara da bir bakın.
Ama onların hepsi çer çöp canım.
Ne?
Doğru söylüyor. Ama bu vazo çok iyi bir parça. Bunu arkadaşınıza hediye etmek isterseniz ben engel olmak istemem.
Ne arkadaşı ya? Arkadaş falan değil canım, öylesine tanıdık ya.
Hı, yapma ya.
Kubilay kusura bakmıyorsun değil mi? Latif abimle iş konuşacağız.
Anlaşıldı Sacit. Böylece senin de insani fizibiliteni anlamış olduk. İyi günler.
İyi günler Kubilay Bey. Bekleriz.
Latif abi, biz paramızı ne zaman alırız?
Burhan Bey abartıyorsunuz ama sizin gayet tatlı bir şiveniz var.
Tabii canım, bence de sempatik bir yerde.
Ama Şahika Hanım sempatik bulmayı, gülünç buluyor, hep dalga geçiyor benimle.
Şahika her şeyle dalga geçiyor Burhan Bey, tarzı öyle.
Ama benim Türkçeyi de perfect bir aksanla konuşmam gerekiyor. Öyle anlıyorum. Demek ki şehirli dış görünüşüm ve avantgard giyim tarzımla bazı harfleri yutmam uymuyor.
Diksiyon dersi alın Burhan Bey.
İdris mi? Kaçı olur o?
Bence en güzeli kendiniz çalışın. Mesela kalemi ağzınıza alın, öyle konuşun.
Çakıl taşı da iyi derler.
Çakıl taşı mı?
Şimdi çok eskiden filan büyük bir düşünür böyle düzgün konuşmayı öğrenmiş. Bir iki tane böyle çakıl taşı alacaksınız ağzınıza, tekerleme söyleye söyleye çalışacaksınız.
Çakıl taşı.
Güzel fikir. Hem de bedava. Güzel. Olabilir.
Ay şekerim, bu takımı vermene gerek yok. Bu zaten Aslı'nın da, alın sizin olsun.
Kusura bakma İfot. Yani evde yedek takım yoktu da. Evi bu göstereyim. Dağınık bir dağınık.
Ay Burhancığım şekerim, Allah sen çıkar şu çakıl taşlarını ağzından. Vallahi hiçbir şey anlaşılmıyor söylediğinden. Aa.
Kusura bakma İfot, daha önce anlattım ya. Diksiyonumu böyle düzeltmeye çalışıyorum.
Ha, ondan.
Evet.
İyi güzel de bu böyle çakıl taşlarıyla söyleyince hiçbir şey anlaşılmıyor yani.
Doğru.
Ha, bir bakayım kimmiş.
İyi akşamlar İffet Hanım.
İyi akşamlar Sedef Hanım.
İyisiniz?
Teşekkür ederim, hamdolsun. Ya siz?
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
İyi akşamlar Aslı'cığım.
İyi akşamlar Cemciğim, hoş geldin.
Akşam akşam rahatsız ettim.
Estağfurullah.
Estağfurullah. Rica ederiz ya. <laughs>
Hatırlayacaksınız, Cem'le Aslı evlenirken ben onlara bir Çin vazosu hediye etmiştim. Cem'in eşyalarının arasından çıkmadı da hazır gelmişken şöyle bir uğrayayım alayım dedim.
Hatırlamaz olur muyum Sedef Hanım? Çocuklara törenlerle vermiştiniz o vazoyu. Küp gibi bir şeydi.
Kırk kürp kırk küp, kırkının da kürpü kırkı kara küp. Kırk kırk küp kırk, kırkının da kürkü kırk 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 kara küp.
Hayır, aile yadigarı da ondan İffet Hanım.
Bu kadar telaş etmenize gerek yoktu. Biz yollardık size.
Zahmet etmeyin. Gelmişken alayım gideyim.
Tamam efendim, alıverin gidiverin efendim. İfo, bekletmeyin Sedef Hanım, verin gitsin.
Efendim yani acelesi de yoktu ama yani...
Yo yo ama yani uğramışken tabii.
Ay çocuklar onu kullanmıyordu zaten. Ben onu ıvır zıvırların, takaların, tukaların olduğu dolaba koydum.
Al bu takı tıkıları takı tıkıcıya takı tıkılatmaya götür. Takı tıkıcı takı tıkıları takı tıkılamam derse o zaman bir tane çek suratına.
Aa, ayol buranın düzeni değişmiş.
Yok mu?
Yok olur mu? Bulacağım Sedef Hanım. Ay biz onu bir yere mi sakladık acaba?
Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak? Yoksa bir başka türlü bakalım. Sarımsakla mı sakla mı saklasak? Ne yapsak acaba?
Sus biraz Burhan, sus biraz. Orada durmuyor muydu İfo?
E ama şimdi yok şekerim. Buradaydı vazo. Allah Allah. Nereye gider bu vazo?
Allah Allah. Bulunamıyor mu? Kayıp mı olmuş?
Bu evde hiçbir şey kaybolmaz efendim, hiçbir şey.
Anneciğim o çıkar bir yerlerden.
Yahu koskoca vazo nereden çıkacak? Anlayamıyorum yani, nasıl bulamıyorsunuz?
Ay şimdi bulamıyoruz Sedef Hanım. Makbule!
Ben neredeyse tahmin etmiştim.
Nereden tahmin ettiniz efendim?
İçime doğmuştu efendim.
Ne demek istiyorsunuz Sedef Hanım?
Bir şey demek istemiyor canım ama yani herhalde manevi değeri çok yüksek olduğu için yani kaybetme korkusunu ifade ediyor.
Tabii, tabii, tabii.
Hem manevi hem maddi değeri yüksek o vazonun. Ah! Vallahi afakanlar basıyor. Neredeyse bulun çıkarın şu vazomu.
Yerini bilsek çıkartacağız Sedef Hanım. Siz bizi neyle itham ediyorsunuz?
Burhan Bey.
Vallahi İffet Hanım, o vazo benimle Fransa'ya, Belçika'ya, Çekoslovakya'ya kadar gitti ama hiç böyle aniden ortadan kaybolmamıştı.
Hacı bir şey soracağım. Siz bizim Çekos kavaklaştırıklarından mısınız yoksa Çekos kırıklarından mısınız?
Ay bir dakika Burhan Bey.
Makbule, sen Cem'in valizini toplarken içine bir Çin vazosu falan koydun mu?
Yok, pek hatırlamıyorum yenge. Şu dolapta sen bir tane Çin vazosu saklıyordun sanki. O bizim değil mi ki?
Hah, buyurun işte.
Ne demek buyurun işte?
Düpedüz üstüne yatmışsınız canım.
Aa, ama haddinizi aşıyorsunuz. Biz bir vazoya tamah edecek insanlar mıyız ayol?
Anneciğim neler diyorsun sen ya?
Hani nerede vazo?
Ay, ay yani ben o vazoyu bu evden bulup çıkarıp size vermezsem bana da İffet Sütçüoğlu demesinler.
Hadi bulun çıkarın o zaman. Nerede? Hani nerede?
Buluruz efendim, buluruz. İcap ederse evin altını üstüne getirir, vazonuzu buluruz.
Anneciğim hadi, hadi anne.
Ben yarın akşam yine geleceğim. Vazomu istiyorum. Aile yadigarı. Nereye koyduysanız bulun çıkarın canım.
Ay, ay vallahi bak tık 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 başladı.
Ay bana da soldan soldan geliyorlar Tahsin. Terbiyesiz kadın ayol. Bize hırsız demeye getirdi. Nerede o Allah'ın cezası vazo?
Acaba bu dövme mürekkebi bildiğimiz mürekkep mi? Tanrıverdi kardeş.
Sormadım, bilmiyorum vallahi.
Aa, çok enteresan. Hayır, dikkat ediyorum. Ya o kaslar hareket ettikçe gitar dalgalanıyor ya.
Güle güle kullan, Tanrı verdi kardeş. Oy.
Ah Fatoş Hanım, çok merak ediyorum. Meraklı bir tipim. Gerçekten düşünceleriniz benim için çok önemli. Şu duvarı badanalamalı mı yoksa badanalamamalı mı?
Şu arkamdaki duvarı mı?
Evet.
Aa, böyle iyi ayol.
Aa, ne oluyor ya orada? Bir şeyler oluyordu.
Ne oluyor?
Sanki dal sarkıyor, kartal o anda kalkıyor. Ya da ikisi bir arada hareket ediyor. Ya da kartal kalkıyor, onun bir ağırlığı var. Ağırlık olduğu için dal bir sarkıyor, onu olabilir yani. Neyse, ben köşeme gideyim. Şu köşe yaz köşesi, bu köşe kış köşesi, ortada da Burhan'ın şişesi. <laughs> Spiritüelim.
Bu odasında gizli gizli içki mi içiyor? Vallahi alırım paçasını aşağı.
Arkadaşlar, kristal objektif ödülü almışım. Yılın en iyi siyah beyaz fotoğrafı.
Ah, tebrikler. Ay, tebrik ederim şekerim. Hangi fotoğrafla?
Yok, bu dergide yayınlanan bir fotoğrafla değil. Bu hani benim bir nü serisi vardı ya, onunla.
Aa, hatırlıyorum. Aslı'dan gizli çektiklerin.
Nasıl?
Ya Cem geçen sene new modellerle kendisi için sürekli siyah beyaz çalışıyordu ama sana söyleyemiyorduk.
Hadi ya.
Sağ ol Yaprak.
Ya şimdi siz ayrıldınız yani o yüzden bir sakıncası yok diye ben şey yap.
Bak bak bak. <laughs> Fırtına öncesi sessizlik.
Ne alakası var Şahika'ya? <laughs> Yorgan gitmiş, kavga bitmiş. Bakayım Cemciğim fotoğraflara.
Aa tabii dur.
Bakayım bakayım, getir.
İşte bu benim en sevdiğim mesela.
Aa. Hoş, çok hoş. Çok yani estetikle çıplaklığın çok güzel.
Sonra bir ara ben bir fotokopi alabilir miyim bunlardan?
Yazışmalar sürüyor ha?
Evet, evet. Ya haftaya İstanbul'a taşınıyormuş. Nereden, nereye?
İnanmıyorum, görüşecek misiniz?
Kim bu?
Bu benim çok eski bir arkadaşım vardı. O yurt dışında yaşıyordu. O. Yaprak bir kahve içmeye çıkalım mı?
Tamam, hem dedikodu falan yaparız.
Hmm.
Allah Allah. Kim taşınmış İstanbul'a anlamadım ya.
Abi bu This is a book mu ne bir olay var işte bu.
Ne?
This is a book mu ne öyle bir şey var ya, eski arkadaşlarını buluyormuşsun falan.
<laughs> Anladım, anladım.
Ha işte Aslı orada yazışıp duruyor eski sevgilisiyle.
Eski sevgilisiyle mi?
Burak mı öyle bir herifmiş.
Ha. En önemli eski sevgili. Anladım.
Kızların arasında bir haftadır bunun geyiği dönüp duruyor abi. Yani doldurmak gibi olmasın, bana ters.
Yok canım. <laughs> Ne de olacağım ya? Biz sadece iki iyi arkadaşız yani.
Ama daha boşanmadınız ki. Ne bileyim bana ters ya.
Şakam yok mu?
Ne?
Cem sen iyi bilirsin. Şeyim nasıl? Şu yoğurdu sarımsaklı saklı mı saklasak, sarımsaklı mı saklı mı saklasak. Şu yoğurdu sarımsaklı saklı mı saklasak, sarımsaklı mı saklı mı saklasak.
Ya yürü git kardeşim ya. Ya ne tükürüyorsun yüzüme ya? Aa!
Ya ne sen? Bir dakika. Bir dakika bekleyeceksin burada. Ya ne yutuyorsun sen? Az daha çakıl taşını yutuyordum ya, agresif.
Manyak mısın sen ya? Ha? Ulan evde bütün akşam seninle uğraşıyorum ben. Bir de işte bütün gün. Ömür törpüsü müsün lan sen?
Sensin ömür törpüsü. Sabahleyin yarım tekerle kaşar peynirini tek hamlede yediğini biliyorum. Diş izlerinden anladım, aşağı kaymışsın. Aslanın yüzünden bana pahalıya geliyorsun, değil mi?
Bana bak lan. Bana deve deme lan bir daha Burhan. Bana bir daha deve deme. Vallahi döverim seni. Duydun mu lan beni? Döverim seni.
Kaba kuvvet ha. Ay yarasını be! Kaba kuvvet ha! Gençliğimi yedin lan. Kendi yuvamda huzurum kalmadı. Kendi yuvamda hiçbir şeyim kalmadı. Gençliğimi yedi ömür törpüsü. 40 kilim 40, 40 40 kilim 40 40 kara kim? Abi kuru dayı. Ne bu sarı darı? Abi kuru dayı. Şu yoğurdu mayalamalı mı? Mayalamalı mı?
Ay.
Abi kuru dayı. Ne bu sarı dayı? Sarı dayı, abi kuru dayı.
Aa yeter be Burhan.
Abi...
Git odanda çalış kardeşim hadi. Yoksa bak o kurdayı var ya ıslak odunla döveceğim ha.
Sen ne kadar kabasın ya, kaba insan. Kuru dayının bir defa ne kabahati var? Sen şimdi git odana, burası benim evim çünkü egzersiz yapacağım.
Kardeşim benim odam 10 metrekare. Hacim olarak bile sığmıyorum ben odaya.
Aa, Büyük odayı mı istiyorsun ya süt olanı? Ha? Aa dostlar, büyük odayı istiyormuş. Dağdan gelip bağdakini kovuyormuş bu uyanık.
Bana bak. Burada tamamen eşit haklara sahibiz, tamam mı? Burası bizim ortak kullanım alanımız. Duydun mu beni? Ortak kullanım alanı. Genel geçer görgü kurallarına uyacaksın sen burada Burhan. Öyle ağzının içine çakıl taşı doldurup da burada böyle saçma sapan tekerlemeler söyleyemezsin.
Çek kenara! Çek lan! Hasretme lan adamı! 5 yaşında çocuk muyum lan? Kimi azarlıyorsun sen? Evin çocuğu muyum ben? Kimi azar? Vallahi ayağımın altına alır beni sinek gibi ezerim seni ha! Hasta ruhlu, gerizekalı, deve!
Sen kime gerizekalı diyorsun? Ulan bana bak. Seni evine çevire döverim. Git lan buradan, elimde kalacaksın şimdi.
Bırak lan! Bırak lan! Manyak mısın nesin ya? Deli! Manyak! Dua et, ekonomik özgürlüğüm yok. Ekonomik özgürlüğüm olsaydı vallahi seni bu evde nah tutardım ha. Tekmeyi vururdum sana. Ekonomik özgürlüğüm yok. Ondan dolayı.
Psikopatı. Abi ne yapıyorum ben ya? Psikopatla psikopat oldum ya burada. Ha. Alo baba. Ha. Ne haber? Ha. Annemle birlikte gidiyorsun değil mi baba sen Aslı'ları bu akşam? Ha tamam çok iyi. Şu vazo olayını hallet baba lütfen ya. Yoksa bunlar saç saça baş başa kavga edecekler yani. Evet baba lütfen. Ha ben yok gelmek istemiyorum baba. Ben hiç Aslı'yı bugün görecek gibi falan değilim yani. Ha yok arkadaşız baba, iyi arkadaşız. Baba kapı çalıyor. Ha, hadi görüşürüz.
Burhan lavuğu burada mı? Döveceğim de.
Yok çıktı o. Ya o lavuğu bulursan bir de benim için dövsene.
Tamam eyvallah.
Sana da eyvallah. İzzet. İyi döv be.
Tamam.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.